Ebu Zer Eyyubi selamünaleyküm. Bugün Karabağ Kurtuluş Günü. Üstadın ha Bitlis ha Tiflis sözü Azerbaycan içinde geçerli olabilir mi? Azerbaycan Üstadın bu millet dediği müjdeye dahil midir? Hulusi Bey Üstadın birinci talebesi ve Azerbaycan'ın Ruslarla muharebesinde orada birliğin kumandanıydı. Azerbaycan'da Ruslarla harp ediyordu. Harp etti Hulusi Bey. Yanılmıyorsam o şarapneli Çanakkale'de aldı. Şarapneli Çanakkale'de aldı ama şeyde bir hatırası vardı, anlattı. Azerbaycan'da. Çay içeceği şeker yok. <laughs> İçemiyoruz. Diyor ben bir formül buldum. Subaylara dedim ki şimdi gözünüzü yumun. Yumdular. Diyor dedim ki şimdi hemen yanınızdaki tabaktan birer şeker alın. <laughs> Tabii şeker meker yok. Tabaktan birer şeker aldılar. Dedim ki çaya batırın. Batırdılar. Ağzınızı tatlandırın çayı için. <laughs> Öyle çayları içirdim diyordu. <laughs> Allah rahmet eylesin. Azerbaycan, oralar hep İslam yurdu. Tiflis neyse Azerbaycan'da odur. Azerbaycan'dan Tovuz bölgesinden çoklu selamlar olsun. Biz de Azerbaycan'ın o toklu bölgesinin hepsine selam ediyoruz. Bugün bizim bayramımız zafer günüdür. 44 günlük savaşta Ermenilere galip geldik elhamdülillah. Daha çok galebeler göreceksiniz. Benim kanaatimce o Azerbaycan'a bakan İran'ın da sırtı kaşınıyor bana göre. Onlar da epeyce kaşınıyorlar. Belalarını arıyorlar onlar da.